Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Skin Club'dayız. Hep birlikte katlamaya çalışacağız. Hadi bakalım hayırlısı. Yanımızda bugün Prens Fox ve Oğuz kardeşimiz var.
Selamlar.
Öyle bir giriş yok hocam.
Evet, merhaba arkadaşlar, ben cat below. <chuckles> Hadi abi başlayalım abi. Skin Club'dayız bugün abi.
Tamam.
Katlamaya başlıyoruz.
Hocam direkt doğrudan giriş yapalım. Şu üç kasayı geç. Hatta yok. on iki dolar kasa mıydı iyi olan?
Ha, hayır. üç dolarlık kasa. üç dolarlık kasa.
Doğru. Her etkinliğin hocam üç dolarlık kasası güzel oluyor değil mi? beş tane açıyorum.
Beşli milspec aç abi.
Aynen öyle.
Ya siktir git amına.
Aç bakalım.
bin dolarımız var. beşli mixpack aç diyor adam.
Abi işte vizyon abi.
beş tane açtık bakalım on beş dolar.
Tüm
Aha.
Aha, frontside güzel hocam bak.
Bak gördün mü? Bak.
on altı dolar.
Gördün mü?
Al çık.
Kesin kâr.
<laughs> Al çık.
İşte. <chuckles>
<coughs> Her neyse etkinlik kasalarına bakan da bizim ana kasalara geçeriz.
Bak.
Bir tane şu on ikilikten de açalım hocam beş tane.
Tabii tabii. Hemen abi yapıştır. Bak at.
Hocam bu arada şeyi de söyle de hani bakiye yüklerken nerede kullanmaları, ne kullanmaları gerektiğini.
Ya kardeşim her zamanki gibi açık bir şekilde cat below kodumuzu kullanarak buradan da bonusunuzu alabilirsiniz arkadaşlar. Şu an İsmet ekranda gösteriyor sizlere.
Şöyle cat below yazarsak, ekle dersek bizde gelmez ama sizde gelir hocam.
cat below yazarsak
Bizde çünkü biz şu an girmişiz.
sizde gelecek arkadaşlar.
Hatta kod girmenize gerek yok. Videonun açıklamasında link var. O linkten giderek bakiyenize yüzde on beş daha fazla ekleyebilirsiniz o kodu kullanarak. Diyerekten beş tane neydi bu kasanın adı?
Evet.
Dördüncü de çıktı bak izle.
Bak.
Birds of Lies kasası. La Lies'miş.
Hadi bakalım. İyi.
dört mü dedin oğlum sen?
Dört dedim abi.
iki, üç. Yok hocam yemedi.
Aynen abi.
Zaten bu, bu kasalar genelde tırt oluyor ya.
Yemedi.
En iyisi üç dolarlık kasa.
Ya bunlar zaten birazdan bunları şeyde kullanacağız. Yükseltmede kullanacağız.
Son.
Dolandırıldık.
Son.
<chuckles>
Son kasamız.
<unintelligible>
Oha yüz dolar. Tamam beş tane açsak beş yüz.
beş tane aç. Yok yok beş çok olur.
Manyaklaşma oğlum. iki yüz dolarlık açıyor. Paramız bitti lan.
Aç.
yedi yüz seksen. yüz otuz daha.
Bak.
sekiz yüz seksen beş.
Bunda bonuslar da birikiyor bak.
dokuz.
O bonusları da göster birazdan.
Kırk yapar.
Ha şu coinleri mi diyorsun?
Aynen aynen.
Dur şundan şunu da açalım mı?
Coinlerle de bir şeyler alabiliyoruz herhalde.
Tabii ki.
Coinlerle başını alıyoruz hocam.
<chuckles>
Ama fuel injector.
Ah lan.
Fuel injector güzel oğlum, manyak mısınız?
Aa, aa evet lan tamam. Kârdayız abi.
Manyak lan bunlar. Fuel injector kası. Şimdi hocam kasa açarak biriktirdiğimiz yüz on beş coin'imiz var.
Tamam abi kârdayız.
Bununla ne yapalım hemen burada anlat Doğan Bey.
Ee, burada arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi yüz on beş ile şu an ne yapabiliyoruz?
Mesela
üç dolarlık bir kasa açabiliyormuşuz. Çok da bir şey yapamıyoruz.
üç, üç dolarlık kasadan iki tane satın alıp açabiliyoruz mesela.
iki tane. iki tane satın alabiliyoruz.
Ne çıkacak?
Abi bak.
Ah, üç dolar bedavaya bunu almış olduk.
Tamam.
Kaç para bu? iki dolar. Bir daha bir hakkımız daha var.
Kaç para? iki dolar.
Bundan da
Ah lan.
Üm.
her, her zaman kullandığımız Max yedi. Hocam geçiyorum ya, upgrade. Fuel injector var.
Geç, upgrade yapalım abi, upgrade.
iki yüz otuz dolarmış lan fuel injector.
Onu en son yap abi.
<coughs>
Şu yakmalıkları bir halletsene önce.
Önce şunları yakalım mı diyorsun?
Tamam bunu dene direkt ya. Bunu dene direkt.
yüzde otuz nokta bir olmaz mı hocam? otuz bir mi olmaz zorunda?
Dene lan hadi.
otuz nokta bir dolar izle.
Hadi abi.
Bu eldiven bu kadar uzun.
Counter Strike.
Counter Strike ikide geçti.
Counter Strike geldi.
Geçti. Geçti hocam.
Ne dedim abi? Ne dedim? Ne dedim?
Ne dedin?
Ne dedim?
Ne
Ah lan.
Bu kadar basit.
dedim ben tam duymadım. Nerede kasa savaşı hocam? Bir kasa savaşı patlatalım.
Abi bir savaş hemen.
Savaş oluştur.
Bozuyorum aşk orucumu. Hasadı gir var bak.
Nereden arıyoruz? Ana. Aynen öyle. Bu kasa.
Anami unutur muyum oğlum?
on tane koydum. Hadi bakalım.
Oy, hadi bakalım abi.
İki kere yapabiliyoruz bu savaştan. Birinden güzel bir item alırsak güzeldir.
Beyler. Çağır. Çağır o XANTARES gelecek buraya.
Arda arda üç kere kazanmışız oğlum. Bence kazanamayacağız.
Aldım dördü.
Kim geldi abi?
Hadi.
Ace Chicken geldi.
Hadi abi.
Amına sokayım. Ben biliyorum ya başıma gelecekleri.
Hadi.
Tamam bu güzel.
Bunu da göreceksin. Evet.
Bu da güzel.
Al.
Tamam dur yakalıyoruz.
Tamam abi.
Yak yakalıyoruz. Sakin ol, bende kal.
seksen dolarlık bir fark var.
Sen yakaladıkça sanki uzaklaşıyorsun gibi.
<coughs> O dragonları bak, bunu bunu kazanırsak o dragonları basarız bence.
Galil ha.
Amına tamam, bu bunu kazanamadık da bir son next.
Amına kodumun çocuğu ya. Neyse abi.
Beyler aramızda kalsın, kazanıyoruz yalnız.
Hayır.
Bu kırk dolar mıydı? Yok iyi tamam. Ucuzmuş.
Gitti oğlum zaten. Neyin hesaplaması?
Dur dur dur. Bir,
Bundan bir tane daha gelirse anca öyle.
Al.
bir tane daha gelirse alabiliriz. Aynen geldi.
Aynen. Aldın mı şu an?
Kasa savaşından biraz tırtladık.
Ah la.
Ama dur. Hala bir ihtimal var. yüz altmış iki coin'imiz birikmiş.
Yok. Bir dakika dur. O coin'e coin eklemesi yapalım, öyle devam et.
yirmi dolardan mı diyorum?
Tabii oradan, e, şu üç dolarlık etkinlik kasası var ya. Şimdi onları gideceğiz. Yakacağız hem.
Yakmayacağız. Dragonlara bunlar ekstra şans sağlar oğlum.
Dragonlar mı deneyeceğiz direkt? Bence önce bir item yapalım. Ondan sonra Dragonlara geçelim.
Sen bende bir kalsana. Kaç tane daha açabiliyoruz? Bir tane daha açalım.
Bir tane. Ondan da bir on dolar alabiliyoruz herhalde. yüz altmış beşle.
Sen bir rahatta kalsana bak izle. Daha free case var oğlum burada. Onları bilmiyorsun sen.
Aa, free case.
Nasıl açıyoruz lan bunu?
Ücretsiz abi. En yükseğini açıyoruz buradan hemen.
Buradan şu pompalıyı alıyoruz. üç setlik çıkmaz derken bıçak geçti.
Aa, ulan be ah be ulan çok yakındı ya.
Hocam bak buldum ben. Bugünkü hedefimiz. Bak bugünkü hedefimizi buldum.
Heh.
Alt burada sekiz yüz dolar diyor ya en iyi drop. Bunu geçelim.
bin dolara çıkartalım.
Ha bunu geçelim. Aynen öyle. Aynen öyle.
Abi o zaman
İyi bir savaş. Hanami siz mi diyorsun?
aynen öyle.
Bugün bana bugün bugün bana Mispek'ten yirmi yedi dolar verdi ya.
Pahalı böyle.
İyi bir savaş. Aynen öyle.
Abi niye Hanami yine sadece?
Hanami siz iyi bir savaş. Hanami ile olur hocam. Seyret. Es çıkın geldi. Sikeceğim şimdi bunu.
A few moments later.
Al.
Son kasayı izle şimdi.
Ya da
İzledin mi son kasayı? Amına koyayım. Ne oluyor ya? altı yüz dolar
İzledin mi?
Altı.
çıkardı ya.
<laughs>
Yapacağız.
Şimdi kırk dolarlık bir savaş daha yapıyoruz. Tamam mı? Gelen itemi de ne kadardı hedefimiz? sekiz yüz dolar mıydı? dokuz yüz dolara basıyoruz.
Evet. dokuz yüz dolar. Hadi bakalım abi.
Gelen itemi dokuz yüze basıyoruz. Yeyuksi Witterbot geldi. Orama goma burama go geldi hocam. <laughs> Aha muzlu bana. Hocam bunda bir easter egg vardı değil mi? Anlatmıştık.
Evet evet.
Bu ne oğlum? Biz nasıl bir... Ha, gerçi bu bir dolarlık kasa ya.
Farm kasası herhalde o. Kasadan
Güzel bu para eder hocam. Aynen öyle. Biz aldık. Tamam. Kazandık ama galiba zararda kazandık.
kaybettik.
Kazandık ama kaybettik.
Kazandık da kaybettik.
dokuz yüz dolara yazıyorum şuraya. dokuz yüz dolar.
O siktir.
Ana çok güzel lan o.
Şunu mu diyorsun? Talonu mu diyorsun? Neyse karambitmiş pardon.
Aynen öyle. Karambit karambit. Çok güzel.
O zaman, ama stat direkt ya, bu olmaz. Hatrot'u siktir et oğlum, şu iskelet bıçağı daha iyi değil mi?
Olur hadi. Eyvallah hadi.
Bakalım kaç şans veriyor buraya. otuz bir olmadı mı ya? yüzde yirmi yedi.
Ah lan.
Geçmeyebilir hocam bu.
O zaman var ya sekiz yüz doksan falan yapsak.
Al o zaman.
Yapma oğlum ya.
Dur.
Atladık mı?
Durur bence.
Patladı patladı.
Kim dedi oğlum bana dokuz yüze bas diye?
Hangi, hangi şerefsiz?
Geç abi.
Neyse iki, bak iki yüz on beş şeyimiz var, oradan comeback.
Abi.
Aynen bir de elli sentimiz var onu da say.
elli cent de orada var. Durun bakayım bir dakika. Bu bir şey.
iki yüz on beşe on iki dolarlık kasa açabiliyorsun.
Aha geldi. Geldi.
Buradan döndü mü?
Aynen.
Bak adam doksan dolar çıkarmış oğlum. Bize de çıkarmış.
Direkt sekiz yüz dolar buradan çıktı hadi.
sekiz yüz değil hocam. dokuz yüz diyecektim. Totemi bozuyorsun ya.
Yok abi sekiz yüz.
See you later.
Tamam. See you later.
Factory new bir de bak. Gördün mü? on dolar. Upgrade.
Olsun olsun.
Tamam abi hemen upgrade. Bunu da bas abi.
Upgrade. yüz dolar.
yüze yüz dolar. Oradan geliyoruz bak. Bu arada bunu daha önce yapmıştık İsmet senle.
Bunu yapmışlığımız var. Önceki videoları izleyenler bilir hocam. Bak şu bir.
Ki geçti zaten. Geçti.
Şu bir.
Geçti.
Bizim videolarımız izleniyor mu lan?
Geçti. <chuckles>
Ah lan.
İzleyen bilirdi hocam önceki videolardan yaptığımız comeback.
Neyse elli, elli sent var daha.
Ah be.
Geç abi.
Hı.
Geç öbür videoya geç. Arkadaşlar videoyu kapatmadan hemen hızlıca bir duyuru yapıyorum.
Geç tamam.
Şu anda Discord sunucumuzda e, çekiliş odasında bir tane çekiliş var. Discord'umuza gelip katılmayı unutmayın. Öpüyorum. Aşağıdaki linkten bakiyenizi yatırmayı unutmayın diyorum. Bay bay.